Bunlar ne anne?
Ne bileyim kızım, sana geldi. İsim isim yok.
Parkta buluşalım. Konuşmamız lazım. Kim bu ya?
Kızım Eren gibi o...
Çiçeği bana değil, savcının mezarına gönderseydin.
Yapan göndersin. Avukat dediğin önce bir dinler.
Ben katilleri dinlemem.
Kurbanları dinliyorsun ama.
Beni yine kandırıp eline ne geçecek?
Elif, sana bin kere bu davadan çekil diyen birine mi beni kandırıyorsun diyorsun? Madem kanmak istemiyorsun git.
Yalan da olsa duymak istiyorum. Bunu neden yaptınız?
Biz yapmadık.
Silahlar?
Oradaydık. Boy göstermek zorundaydık.
Göstermişsiniz. Boy boy resimlerinizi yayınlıyorlar.
Elif, bu davaya giriş nedenin Çakır'ın kurban olduğunu ispatlamak değil miydi? İşte sana fırsat. Birileri bizim planımızı öğrenmiş veya tahmin etmiş, oraya bir tetikçi koymuş. Tetikçi işini başarmış ve sonunda tetikçi de öldürülmüş. Peki infaz edilen kim? Çakır'la biz. Mahkeme salonunda başaramadıklarını mahkeme önünde başardılar. Bundan dolayı senin de zarar göreceğini bilmesem, hem avukat olarak hem kadın olarak inan seni buraya çağırıp riske atmazdım.
Ben sizin avukatlığınızı yeterince yapamıyorum. Çünkü benden sakladığınız çok şey var. Bunun sonucu da başarısızlık ve kaybetmek. Ve benim hayatta kaybetmeye tahammülüm yok.
Eğer gerçekleri ortaya çıkaramazsan, bu oyunda herkes kaybedecek.
Bugün dosyayı bırakmaya karar verdim.
Sevindim.
Sevineceğim bir şey yok. Dosyayı bırakmam demek, savcıyı öldürenlerin avukatı olmaz demek.
Ben avukat aramıyorum. Sadece bana inanan birine ihtiyacım var Elif. Onun için seni çağırdım.
Sana bir kez daha inanmak istemiyorum ben.
Elif.
Şimdi gidip diyeceksin, evinizde öpüşün kardeşim. Ters bir laf edecek, ondan sonra uğraş dur.
Haklısın, devam et.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Polisler.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Hemen anons ediyorum.
Umarım şans getirir.